Hadi gençler, hadi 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 hadi.
Elini bir çek böyle.
Bant, bant gerek mi? Bant bulsak.
Abi, İsmail abi.
Suyu ver kardeş. Söyle abim. Şimdi ben alacağım zaman dayı. Sağa sola dönebilirsin ama kıpırdama.
Ha abi.
Böyle mi?
Çok döndü, çok. Az daha dön diğer tarafa. Diğer tarafa. Az öne çık biraz. Az döner abi. Diğer tarafa az daha dön. Ağır o tarafa doğru. Cilete göre. Çok döndün abi, çok. Tamam kal öyle.
Bu bizim operatörcü arkadaşla beraber bir fikrimizdi.
Hı hı.
Dedi kepçeden, dedim, dedim kepçeden beni tıraş eder misiniz? Ederim dedi.
Hı hı.
Denedik, oldu.
Nasıl, korku oldu mu?
İlk, ilk, şu an olmadı da ilk denem, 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 denediğimizde oldu. Şu an olmadı korku falan.
Bundan
Bu fikir zaten arkadaşımızda iddiamız vardı. Ee, geçen işte dedik ya bir yarışmak T V kanalında izlemiş. Adam çakmak falan yapıyor dedi. Biz dedik daha iyisini yaparız dedik. Ne yapabilirsiniz dedi. Ya dedim o çakmak çakırsa biz adamı tıraş ederik dedim. Yapabilir mi? Yaparım dedim. İşte oldu. Daha ki yani bu yapacağım onda biri diye, yani bu daha onda biri diye düşünüyorum. Daha yapacağım çok şeyler var. Saçını keseceğiz, dişini fırçalayacağız. Ağda bile yapacağım yani.